Burada arkadaşlar birkaç tane başlığı beraber göreceğiz. Bunlardan bir tanesi paydaları eşitse ifadelerin. Paydaları eşitse payı büyük olan daha büyük. Yani çocuklarınıza anlatırken şöyle anlatacaksınız. Şu üstteki kısımlar pasta, <laughs> alttaki kısımlarda kişi sayısı. Yani 13, 9, 7 ve 5 kiloluk pastaları 8'e bölersek en büyük dilim 13 kilo olan da olur diye çocuk hemen anlar. Eğer paylar eşit ise arkadaşlar, tabii eşit değilse bize eşitleyeceğiz. Ama şu an karşılaştırmak için bu kavramları ifade ediyoruz. Paylarımız eşitse ters arkadaşlar büyüklük. Paydası küçük olan daha büyük olacak. Bunlar da yine hepsi 3 kiloluk pasta. Paylar pasta, paydalar kişi sayısı. En büyüğü tabii 4 kişiye bölüştürdüğümüzün dilimi 5'e göre daha büyük olur. Keza 5 8'e göre, 8 de 17'ye göre daha büyük. Şimdi eğer pay ve paydalar eşit değilse arkadaşlar bunları eşitleyeceğiz. Ama şöyle eşitleyeceğiz arkadaşlar. Pay ya da payda eşitleme konusunda özgürsünüz. Hangisi kolaysa ona göre yapacağız. Bir şey yok, kıstas yok. Mesela burada paydalar eşitlenebilir. 1 bölü 2, 2 bölü 3, 5 bölü 6. Nasıl eşitleriz? 3 ile 2 ile birinci ve ikinci genişletirsek 3 bölü 6 birisi, diğeri 4 bölü 6, diğeri de 5 bölü 6. Dolayısıyla küçükten büyüğe doğru 3 bölü 6, 4 bölü 6, 5 bölü 6 diye sıralarız. Yani 1 bölü 2, 2 bölü 3'ten küçükmüş. O da 5 bölü 6'dan küçük. Şimdi arkadaşlar pay ve paydalar eğer oldukça gıcık sayılardan, eşitlenmesi çok zor sayılardan oluşuyorsa o zaman payla payda arasındaki farka bakacağız. Bu durumda iki tane şeyle muhatap olacağız. Birincisi kesirler basitse, ikincisi kesirler bileşik. Bakın esprisi de şu. Eğer pay ve payda arasındaki farklar eşitken kesirlerin türü basit kesirse, yani ilk sorumuz şu olacak. Pay payda arasındaki fark aynıysa. Senin türün ne? Basit misin, bileşik? Eğer basitse sıralama doğru orantılı. Yani büyük olan büyük olur. Mesela 70 bölü 73, 59 bölü 62, 101 bölü 104. Bakın paydalar iğrenç. 73, 62, 104. Paylar daha da iğrenç. Şimdi aradaki farka bakıyoruz. 70, 73, 3, 59, 62 ve 101, 104. Paylar, şeyler aynı. Farklar aynı. Farklar aynı iken küçük gözüken küçük olacak. Yani en küçüğü 59 bölü 62, sonra 70 bölü 73, sonra 101 bölü 104. Büyükten, küçükten büyüğe, büyükten küçüğe de hali tam tersi olacak.
Eğer kesirlerin türü bileşikse arkadaşlar sıralama ters. Yani büyük görünen küçük olacak. Bakın mesela 47 bölü 45 fark 2. 13 bölü 11 fark 2. 997 bölü 995 fark 2. Farklar aynı. İlk soru şu. Bileşik misin, basit misin? Payı paydasından büyük olanlar bileşik, küçük olanlar basit hatırlarsanız. Bunlar bileşikse sıralama ters. Yani en küçük gözüken en büyük olacak. En büyük 13 bölü 11, sonra 47 bölü 45, sonra 997 bölü 95. 995. Bunu paya bakarak da karar verebilirsiniz. Paydaya bakarak da büyüklüğe. Mesela paylara bakarsanız 13, 47, 997. Ters orantılı, küçüğü büyük olacak. Şimdi görelim örneklerini. Bunları sıralayın diyor. 3 bölü 8, 5 bölü 6, 5 bölü 12. Şimdi arkadaşlar burada önce paydalara bakıyoruz. 12, 6, 8. Eşitlenebilir sayılar. Nerede birleşir? 24. Bakın bunu 2 ile genişletin. Bunu 4 ile genişletin. Bunu da 3 ile genişletin. O zaman A dediğiniz ne olur? 9 bölü 24 olur. B dediğiniz ne olur? 20 bölü 24 olur. C dediğiniz ne olur? 10 bölü 24 olur. Bakın paydalar aynı. Haliyle payı büyük olan daha büyük olacak. <clears throat> O zaman 20 ile en büyük B, 10 ile sıradaki C, en sonunda 9 ile A gelir. B, C, A şeklinde büyükten küçüğe doğru D seçeneğindeki gibi sıralamış. 3 bölü 7, 4 bölü 9, 2 bölü 11. Bakın şimdi paydalara bakın. 7, 9, 11. Eşitlenir mi? Evet. Ne zamanı bulur? İkindiyi. <laughs> O yüzden sıkıntılı. Paya bakın. Paylar daha makul sayılar arkadaşlar. 3, 4 ve 2 paylarımız. Şöyle 3, 4 ve 2. Bunlar nerede birleşir? 12'de birleşir. Şunu 6 ile genişletelim. Şunu 3 ile genişletelim. Bunu 4 ile genişletelim. O zaman A kesri ne olur arkadaşlar? 12 bölü 28 olur. 4 ile genişletelim. B kesri ne olur? 12 bölü 27 olur. C kesri ne olur? 12 bölü 66 olur. Paylar aynı iken paydalara bakacağız. Ters orantılı. Yani en küçük olanı en büyük olacak. Dolayısıyla paydası en küçük olan kim? 27. Yani B en büyük olacak. Şöyle yapalım. B en büyük olacak. Sonra 28 ile A gelecek. En son 66 ile B olacak. C olacak. B, A, C buradaki doğru sıralama.
A artı B 1 bölü 24. B artı C 1 bölü 12. A artı C 1 bölü 36. Şimdi bu biraz garip bir soru ama üstesinden geleceğiz beraber. Şimdi burada arkadaşlar toplamları verilmiş. Şöyle karşılaştıracağız. Önce paydalara bakalım arkadaşlar. 24, 12 ve 36. Burada dikkatinizi şu çekmiştir diye umut ediyorum. Payları aynı arkadaşlar. Bakın. Hepsinin payı 1. Bir şey eşitlemeye gerek yok yani. 1, 1, 1. Paylar aynı. Paylar aynı iken büyüklük nasıl oluyordu arkadaşlar? Ters orantılı. Yani en küçüğü en büyük olacak paydası. Yani 12 ile B artı C en büyük olacak. Sonra arkadaşlar B artı C'den sonra 24 ile A artı B gelecek. En son 36 ile A artı C. Şimdi buradan arkadaşlar bu aslında eşitsizlik konusuna ait bir özellik ama burada ifade etmemiz lazım. Şöyle sıralayacağız. Ortadakiyle baştakini, ortadakiyle sondakini alarak karşılaştıracağız. Bunu bir sonraki konumuzda göreceğiz. Bakın B artı C büyüktür A artı B. Buradan B'leri atın, her iki tarafta var. C A'dan büyük. Diğer eşitsizliği çözün. A artı B büyüktür A artı C. Atın A'ları, buradan da B C'den büyük. İşte buradan bütün sıralamayı yaparsınız. Şimdi biz küçükten büyüğe dizmişiz. Evet. C A'dan büyük. B de C'den büyük. Şimdi B C'den büyük, C de A'dan büyük. En küçüğü A olur arkadaşlar. Ondan sonra C olur, sonra B olur. Küçükten büyüğe doğru. Büyükten küçüğe doğru daha kolay aslında burada sıralamak. Bakın C A'dan büyük zaten. B de C'den büyük. Büyükten küçüğe B, C, A. Küçükten büyüğe de A, C, B. A, C, B nerededir A, C, B? O da B seçeneği. Şimdi negatif sayılarda sıralama yapıyorsak arkadaşlar sayıları pozitif gibi düşüneceğiz. Sıralayacağız. En son sıralamayı ters çevireceğiz. Yani negatifler için kuralları tersinden öğrenmeyeceğiz. Eksi 9 bölü 10, 12 bölü 13, 17 bölü 18. Paydalar iğrenç. Paylar iğrenç çünkü farklar aynı. Fakat sıralama yaparken arkadaşlar hiç buradaki şu eksileri dikkate almayacaksınız. Bunlar yokmuş gibi davranacaksınız. Bakın farklar aynı 1. Farklar aynı 1. Farklar aynı 1. Aynı ise ilk sorumuz neydi? Türüne bakın. Bunlar payı paydasından küçük kesirler olduğu için basit kesir. Basit kesir olmuş da ne olmuş? Basit kesir olunca sıralama doğru oran. Yani en büyük gözüken en büyük olacak. C en büyük. Sonra 12 ile B paylarına bakıyorum. Sonra da 9 ile A. İster paya bakın ister paydaya fark etmez. Şimdi bu arkadaşlar bütün bu sıralama pozitifmiş gibi yaptık. Negatifte tam tersini alacağız. Yani sıralamayı ters çevireceğiz. C küçük, B küçük, A diyeceğiz. Bakın yönü değiştirdik. Nerede? C küçük, B küçük, A. E seçeneğinde mevcut.
Bu araya biraz kaynamış galiba ama gelmişken çözelim. <laughs> A eşittir. A eşittir. 3b eksi 1 bölü 2b artı 5 ifadesinde B'nin A türünden değeri nedir? Şimdi bununla ilgili arkadaşlar burada A'nın B türünden değeri verilmiş. Şimdi B'nin A türünden değeri isteniyor. Kısa bir yol göstereceğim size. Bu türleri özellikle bu rasyonellerde bulurken arkadaşlar fonksiyonlarla ilgili bir şeydir bu tersiyle alakalı. Üstteki harfin katsayısı ile alttaki sabit sayının yerlerini ve işaretlerini değiştireceğiz. Yer ve işaret değiştireceğiz. Sonra da harflerin yerini değiştireceğiz. Yani A eşittir. Şöyleymiş gibi düşüneceğiz. Eksi 5B eksi 1. Bakın artı 5'te yukarı eksi 5 aldım. 2B artı 3'ü de aşağı eksi alıyorum. 2B eksi. Sonra A gördüğüm yere B, B gördüğüm yere A yazıyorum. Yani tam tersini yazıyorum. B eşittir. Eksi 5A eksi 1 bölü 2A eksi 3. Nerededir? Deniz. Cevap böyle bulunacak. Tersini aldım aslında fonksiyonlarda. Ne yapıyormuşuz? Tekrar ediyorum. Yerleri bazen karışık verilebilir. Üstteki harfin katsayısı ile alttaki harfsiz olan yani sabit sayının yer ve işaretlerini değiştiriyoruz. Evet, bu bölümü de sonlandırdık arkadaşlar. Sıralamasını da sonlandırdık. Bundan sonraki başlığımız ondalık sayılar olacak. Diğer derste görüşmek üzere.